Herkes geldi mi? Herkes geldi mi? Dikkat. Dikkat. Hatice annemizin kabrini bölük bölük göstereceğim. Hatice annemizin kabrini bölük bölük göstereceğim. Tam karşıda bir yerde. Önce bir bölük gelecek, selam verecek. Sonra bir bölük gelecek. Selam verecek, göstereceğim. Ancak önce Kur'an okuyacağız. Kur'an okumadan önce bir selam verelim. Ondan sonra inşallah önce bir hep beraber selam verelim. Benim gibi. Esselamu aleyki Esselamu aleyki Ve rahmetullahi Ve rahmetullahi Ve berekatuh Ve berekatuh Ya um mi ya ruhumi yeriniz mübarek olsun yeriniz mübarek olsun makamınız ali olsun makamınız ali olsun biz de sizin geldiğiniz yere geleceğiz biz de sizin geldiğiniz yere geleceğiz rabbim rabbim peygamberimizle peygamberimizle sizinle beraber sizinle beraber Cümlemizi haşr eylesin. Cümlemizi haşr eylesin. Sakın yoruldum demeyin hocamı dinleyin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير <applause> الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور <applause> الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور، أأمنتم من في السماء أن يرصف بكم الارض فاذا هي تمر، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور امن هذا الذي يرزقكم ان امسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور افمن يمشي مكبا على وجهه اهدى مَنْ يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي انشاكم وجعل لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Adem Allahu'l Azim. Sübhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin. Evet. Eş olmadan, anne olmadan ümmetin annesi olma yolunda en doruk noktalardan bir tanesi Hazreti Hatice. Rabbim inşallah onu cennette görebilmeyi nasip eylesin. Amin. Görmeyi dile dileyeceğiniz en birinci sıradaki annelerimizden biri olması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşında. Kendisi 40 yaşında efendimize bir ticaret kervanı vererek Şam'a göndermiş. Ticaret yaptırmış. Onun dürüstlüğüne, onun eminliğine, onun ticari ahlakına hayran kaldığı için kendisi talip olmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle evlenmiş. Ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dört kız iki erkek olmak üzere yıldızlar bahşetmiş. Hazreti Rukiye, Ümmü Gülsüm, Zeynep, Fatıma kız evlatları, İbrahim ve Kasım, Abdullah ve Kasım erkek evlatları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bahşetmiş. Onun haricinde Mekke'nin en temiz kadını. Evlen Peygamberimizle evlenmeden önceki ismi Tahire, Tahire. Temizliği, iffeti gönüllere destan olmuş. Mekke'nin en zenginleri, en ileri gelenleri talip olmuşlar ama kesinlikle evlenmemiş. O her daim dürüstlüğe talip olmuş. Her daim Allah yoluna talip olmuş. Her şeyini Allah yolunda harcamış bir kadın. Mekke'deki evi çok güzel, çok büyük bir ev olduğu için ikinci Kabe olarak anılıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle evlendikten sonra orada oturmaya başladılar. Ama kısa bir süre sonra bütün servetini, bütün ticaretini, bütün malını, varını, yoğunu Allah yolunda harcadı. Allah yolunda harcadı ve biraz evvel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu evi gördünüz ya, onun arkası, onun arka bölgesi Beni Haşim Mahallesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi olan Haşimoğulları mahallesinde müşriklerin Müslümanları ablukaya alarak ekmek vermedikleri, su vermedikleri, onlarla alışveriş yapmadıkları dönemde o tepelerde kıl çadırın içerisinde yamalı elbiselerle vefat etmiş bir kadın. Ama daha önce Hira'da da anlatıldığı gibi Allah'ın selamına maruz olmuş bir kadın. Allah'ın selamını <laughs> almış bir kadın. Gıpta etmemiz lazım. Bu vesileyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölünceye kadar ondan hiç vazgeçmemiş. Ölünceye kadar her daim onu almış. Medine'de bir meclise otururken bir ses duymuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kalkmış cübbesini çıkartmış. O kadını çağırmış. Oturtmuş. Tabii diğer eşleri kıskanmışlar. Demişler ki bu kim ki? Bizim makamımıza oturuyor. O demiş Hatice'min arkadaşıydı. Ben Hatice'mi hiçbir şeye değişmem. Ben Hatice'mi dünyada hiçbir şeye hiçbir değere değişmem demiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük aşklarından, en büyük hizmetkarlarından, İslam'a en büyük yatırımı yapmış, en büyük hizmeti etmiş, gıpta edilecek bir kadın, temizlik, iffet, namus, bir abidesi olmuş ve İslam'ın ilk annesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk eşidir. Rabbim inşallah şefaatine nail olabilmeyi, Amin. cennette onunla komşu olabilmeyi Amin. nasip eylesin. Amin. Cennette ilk görmeyi isteyeceğiniz kadın Hazreti Hatice olsun. Amin. Cennette ilk görmeyi isteyeceğiniz erkek Hazreti Hamza olsun. Amin. Musab bin Umeyr olsun inşallah. Amin. Rabbim Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in biricik eşi Hazreti Hatice'ye komşu olabilmeyi, Amin. onun eteğinin dibinde bulunabilmeyi nasip eylesin inşallah. Amin. Rabbim hepinize Hepinize onun gibi temizlik, onun gibi iffet, onun gibi ahlak sahibi olabilmeyi, Ay. o ahlakı hayatımıza geçirmeyi nasip eylesin Ay. inşallah. Teşekkür ederim. Değerli kardeşlerim, şartlar sebebiyle Hollanda şey Surut polisinin malum tepkisi sebebiyle arzu ettiğimizi yapamadığımızı biliyor. Ama hiç olmazsa gittik, gördük değil mi? Ben size WhatsApp üzerinden gruplara konuyla ilgili Hollanda'da bir çalışma yapacağım ve o çalışmayı size atacağım inşallah. O çalışmada peygamberimizin doğduğu ev olacak. Ebu Cehil'in olduğu yer. Darül Erkam, Safa Merve, şey, Ebu Kubeys Dağı, tam onun karşısındaki Ebu Kubeys Dağı. Sonra Mescid-i Raye, Mescid-i İcabe, Şece